Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. <clears throat> Gördüğünüz gibi daha yeni başladım. Şimdi arkadaşlar Erangel. Hadi bakalım. Oynayacağız. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın kanalımıza. Sizi seviyoruz. Arkadaşlarımız da var. Onlar da video çekiyor sanırsam. O yüzden lütfen like atıp kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Biz sizi seviyoruz. Sizin için video çekiyoruz. Hadi bakalım devam edelim. Biraz kasabilir, hakkınızı helal edin.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
<clears throat> Tamam. Uzun zaman sonra ilk defa oynuyorum arkadaşlar. O yüzden noob demeyin. Bismillah. Oo. Bu neymiş? Bu arada ora kral olacaktı da yanlışlıkla karal yaptım. Neyse. Değiştiririm arkadaşlar. Siz ne isterseniz. <clears throat> Şu adaya şöyle. Bu arada bunlar nasıl bir şey? Ben daha yeni oynuyorum Optimus Prime'ı. Bugün indirdim PUBG'yi. Ama çok oynamışlığım var. Onu da söyleyeyim. Bir dakika. He, açık. <clears throat> Herkes buraya atlayacak. O yüzden ben şöyle tam şuraya atlamak iyi olur bence. Hayır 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 hayır. Oğlum. Bekleyin arkadaşlar, ben buraya çıkarım. İnat. Uf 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 uf.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Az. Nerede o? Ha. Evet arkadaşlar. Birinci avımızı kestik. Daha çok var. Haydi bismillah. Of, oo. Arkadaşlar gerçekten ilk defa yapıyorum bunları. Bunlar nedir? Yani oynuyorum diyeyim. Yapıyorum demeyeyim. Nedir? Neyin nesidir? Oğlum bu bot lan. Baksanıza. Ya bunda bir şey yok. Bu arada aşağıda bizimkiler var. Bu ses ne derseniz de balkondayım. Haberiniz olsun. Ne var? Ne? Oğlum video çekiyorum, bir salın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hakkınızı helal edin. Bizimkiler işte. Yapacak bir şey yok. Ben sizinle oynayamam. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben misafirdeyim. Ben söz veriyorum hesap değiştireceğim. Sanırsam bizim takım sıkıyor. Evet. Ben yavaştan çıkacağım ya. Hiçbir şeye gerek yok ki. <clears throat> Bu ne lan? Arkadaşlar. Bu ne? Oğlum neyse. Arkadaşlar lütfen hakkınızı helal edin. Sizi seviyorum. Sizi... Neyse.
Daha çok video çekeceğiz arkadaşlar. Oyunlarımız bu. Heh, Allah aşkına düzeldi ya. <clears throat> Ah. Haydi bismillah arkadaşlar. Ne? Tamam. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Arkadaşlar şu oyun bitsin. Kapatmam lazım. Bir şey yapacağım. Bu arada nasıl drift atıyorum? <laughs> Eskilerden kim bunlar kaldı driftçi? <clears throat> Ah. Ah. Bu iş bu arada bitecek. He. Sonra Nerede nerede nerede? Oğlum Transformers robotlar gelmiş. İn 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 in. Nerede oğlum bunlar? Yuh. Devam arkadaşlar. Alanın dışında valla. Bu ne? Ha. Yuh. Bu araba orada sıkıştı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşı kayaya geçip Transformers'lara gitmeyi düşünüyorum. <clears throat> Haydi bismillah. Evet arkadaşlar. Ne? Oğlum ne? Neyse arkadaşlar, siz bunları takmayın. Arkadaşlar bunları boş verin. Vallahi biz işimize bakacağız. Biz oyunumuzu oynayacağız. Yapabildiğimizi yapacağız. Lan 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 lan. Bu olayım mı arkadaşlar? Ya bence evet. Maalesef arkadaşlar. Burada ölü verdim. Şimdi videoyu kapatacağım. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.